Canlarım, ciğerlerim. Bugün sizinle birlikte Among Us oynuyoruz ama arkadaşlar Toca Life World'da oynuyoruz. Evet, doğru duydunuz. Among Us oynuyoruz. Bugün yanımda Sheila, Lily, bir de Mia var arkadaşlar. Şimdi onlarla adını <laughs> Among Us oynayacağız. Bakalım kim katil olacak, kim crewmate olacak bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, yine katil değilim. Evet, gelin gelin. Ben kameralara gidiyorum valla. Tamam. Ben de geliyorum. Gel beraber gidelim. Ben izleyeceğim, sen bak koy böyle. Kamerada şu an kimse gözükmüyor. Ben görev yapmaya gidiyorum. Aa, bakalım kim olabilir ki? Fıçık. Kameralara gideyim bari. <gasps> Report, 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 report. Lily Lila'yı öldürdü. Lily Lila'yı mı öldürdü? Hayır hayır, benim gözümün önünde kesti. Sonra kendisi reportladı. Ben size kime güveneyim ben? Ya bana güven, bana bak, bana güven. Hayır, ben buna güveniyorum. Çünkü sen reportladın. He. Bak gülüyor işte. Hayır, gülmüyor. Gülüyor. Gülmüyor. Gülmüyor. Ben sana veriyorum valla. Ya. Ben de ona veriyorum bu arada. Çıkıt. Verdim. Ya alın işte. Imposter kazandı ya. Evet arkadaşlar, yine şansıma küseyim. Katil değilim yine. Tamam, ben görev yapmaya gidiyorum valla. Ben de görev yapacağım bu sefer. Ben kameralara bakıyorum. Ben de kameralara bakacağım. Benim buradaki görevim bitti. Arkadaşlar ben onları şuradan gizlice izleyeceğim.
Şey ben de çık fıçık fıçık. Gördüm. Report, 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 report. Kim? Şey neydi? Kamera odasında buldum bu arada. Bu. O mu? Ya gözümün önünde kesti. Tamam, ona veriyorum o zaman ben. Ben de ona veriyorum. Ben sana veriyorum. Yok ya da şu şu. Şu şu. Şu. Şu şu. Şu şu ya. Buna verin. Ya benim adımı bilmiyor musun sen? Evet. Ya adım Mia dedi ya. He. Ama he. Tamam, ben veriyorum buna. Evet. Biz kazandık arkadaşlar. Şimdi tekrardan başladık. Bakalım kim katil olacak. Evet, yine ben değilim. Ama benim aslında. Neyse. Şimdi ben kamera... Yok, bu sefer kamera değil. Hep kameraya gidiyorum ya. Ben şu görevi yapmaya gideceğim. Aa, elektrikler kesildi. Koşun, elektriği tamir etmeye gidiyorum ben. Heh, tamir ettim. Fıçık. Report. Elektrikte ölü buldum. Elektrikte bir tek sen vardın. Self report. Bence de. Hayır hayır. Ben bundan şüpheleniyorum. Tamam, ona verelim o zaman. Eğer o değilse sensin. Tamam. Fıçık. Fıçık, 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 fıçık. Ben de veriyorum. Fıçık. Yay, kazandım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biraz kısa bir video oldu. Ama Among Us böyle oynayabiliyoruz yani. Çok da bir şey olmuyor. O yüzden yani böyle oynadık. Sizi çok seviyoruz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.